Joe Biden'ın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı seçilen Donald Trump'ın Orta Doğu'da izleyeceği politika merak konusu. İran'a yönelik sert politikalar izlediği bilinen Trump'ın yeni dönemdeki İran politikasının nasıl şekilleneceği, Gazze'ye destek için Kızıldeniz'deki Amerika Birleşik Devletleri gemilerini hedef alan Yemen'in bölgede yeni bir cephe olup olmayacağı konuları da önümüzdeki dönem için cevap bekleyen sorular arasında. Orta Doğu'da beklenen gelişmeler ve bu gelişmelerin Türkiye'ye olası etkilerini İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Hazar Vural Cane C G T N Türk'e anlattı. Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet politikası başkanlara göre değişebilecek bir şey değil diyen Hazar Vural Cane, Trump yönetiminde şekillenecek Orta Doğu politikasını şöyle değerlendirdi.
Şimdi Donald Trump seçim sürecinde özellikle mevcutta devam eden savaşları çok kısa sürede bitirmeye yönelik güçlü söylemlerde bulunmuştu. Ve hatta neden bu kadar para harcandığı, neden bu kadar yatırım yapıldığı noktasında anlayamadığını sözlerine eklemişti. Ve bunlar aslında onun seçim döneminde demokratların bir yanda yaptığı hataları tutarsak kendisine olumlu oy olarak da yansımıştı. Özellikle A B D'deki Müslüman toplumlar açısından bir anlam ihtiva ediyordu. Fakat seçim döneminin popülist söylemlerini pratikte hayata geçirmek o kadar da çabuk ve kolaylıkla olabilecek bir şey değil aslında. Değişmeyecek, mutlak değişmeyecek olana odaklandığımız zaman A B D'nin bir devlet politikası olarak İsrail'e desteği başkanlara göre değişiklik gösterecek bir şey değildir. Kaldı ki zaten bu süreçte de Netanyahu hükümetinin ve İsrail'in seçimleri nasıl domine ettiği ve ağırlık koyduğunu gözlemlemiştik. E, fakat ne olabilir? E, şimdi iki ay gibi bir süre var Donald Trump'ın resmen görevi devralmasına e, ulaşana kadar. Şimdi bu süreç içerisinde İsrail'in saldırgan politikalarına devam ettiğini ve etmeye devam edeceğini görüyoruz ve bunu deneyimliyoruz. E, fakat öbür yandan Donald Trump e, şu anda mevcut gerilimin geldiği noktada e, bunu bir diplomatik başarıya dönüştürmek için e, bir fırsat olarak görebilir ve özellikle İsrail'in saldırganlığına e, bir parça iki bin yirmi dörtteki gibi devam etmemesi için bir takım e, müdahalelerde bulunabilir. Öte yandan e, Tahran-Tel Aviv arasındaki gerginliği düşürme noktasına gidebilir. Fakat Trump'ın e, öngördüğü, e, birlikte çalışacağını söylediği ve düşündüğü isimlere baktığımız zaman bu isimlerin de hayli şahin e, siyasetçiler olduğunu ve bölge ülkeleriyle alakalı olarak İran'la, Çin'le, Türkiye ile alakalı olarak çok sert söylemlerine e, sahip olduklarını görüyoruz. E, dolayısıyla e, yani kabinede bu kadar şahinlerin yer alabilme ihtimali de Trump'ın o popülist söylemlerini hayata geçirme noktasında bir soru işareti. Diğer yandan Trump'ın ilk dört yıllık döneminde yaptıkları, yapacaklarının teminatı ise bu yine İsrail'in lehine olan bir şey olarak sonuçlanıyor. Yani Trump dört yıl önce ayrıldığı bir dünyayı ya da Orta Doğu'yu bulmayacak. Çok daha risklerin, savaşların, terörün e, olduğu bir Orta Doğu'yu bulacak. Dolayısıyla ilgilenmesi gereken çok fazla kalem var ve bunu da kolaylıkla e, Yapabileceği bir noktada değiliz. Ancak demokratların yaptıklarıyla kıyasladığımızda en azından yeni bir umut olarak, en azından diyalog kurulacak bir lider olarak öne çıkıyor. Fakat Filistinliler açısından baktığımızda çok da umutlu olmadığımı söylemek isterim.
Doktor Jane, Yemen'in on üç yıldır bir mücadele alanı olduğunu belirterek İsrail ve Lübnan'dan sonra yeni cephenin Yemen olup olmayacağı konusunu ele aldı.
Gerçekten Gazze'den sonra yeni cephenin Lübnan olduğunu ve olmaya devam ettiğini İsrail'in aralıksız saldırılarıyla görüyoruz. E, fakat Yemen, Yemen aslında on üç yıldır e, bir mücadele alanı ve Yemen'de on üç yıldır devam eden, Arap isyanlarıyla başlayan, iç savaşla devam eden ve vekalet savaşlarına sahne olmuş bir yer Yemen. Fakat neden Yemen e, özellikle A B D'nin e, öncüsü olduğu Refah Muhafızları Operasyonu ve daha sonrasında da e, birçok sert güçle müdahaleye yer oldu? Neden burada gerçekleşti diye baktığımız zaman tabii bir numarada küresel e, ticaretle ilgili endişeleri sebebiyle A B D'nin ve Batı'nın Yemen'e böyle sert güçle müdahale ettiklerini görüyoruz. Fakat asıl önemli olan şu: Yemen'de Husilerin yaptığı İsrail'le bağlantılı ticari gemilere müdahale ve İsrail topraklarına füzeyle saldırıydı. Dolayısıyla yine İsrail'in güvenliği için oraya sert güçle bir müdahale yapmayı tercih ettiler. Ee, aslında şu anda bölgede eş zamanlı olarak İsrail birçok devlete saldırılar düzenliyor ve e, tabii Yemen noktası Batı ile büyük destek alarak yapılan bir nokta. Fakat görüyoruz ki e, Husiler İHA'larla Yafa ve e, Aşkalon ve Nevatim askeri üslerine, şehirlere de saldırılar düzenliyor. E, tabii bunun olmaya devam etmemesi için de Yemen'e yönelik müdahaleler devam ediyor. Yemen'e büyük çapta öyle bir e, operasyon olacağını düşünmüyorum. Fakat havadan bombalamalarla Husilerin gücünü kırma yönünde devamlılık gösterebileceğini düşünüyorum. Çünkü Husilerin elindeki E, süper silahlar, teknolojik silahlar İsrail'i tehdit ediyor. Fakat bu silahlar İran'dan e, gelen silahlar. Dolayısıyla İran'ın bölgedeki gücünü yansıtması anlamında Tel Aviv-Washington hattında kabul edilebilecek bir şey değil.
Donald Trump'ın kabine için önerdiği isimlerin İran'a yönelik sert söylemleriyle bilinen kişiler olduğunu söyleyen Doktor Jane, bu isimlerin İran'a yönelik baskılarının nasıl şekilleneceği konusunda bir ipucu sunduğunu söyledi.
Donald Trump'ın kendi ilk başkanlığı döneminde e, İran'a maksimum baskı politikası uyguladığını gördük ve bu maksimum baskı politikası sadece ekonomik değildi. Ellerindeki istihbarati, siyasi, ekonomik her türlü araçla İran'a bu politikayı uyguladı Donald Trump. Sonucunda ne oldu? İran güç arttırımına devam etti. Bölgeye gücünü yansıtmaya devam etti. Şimdi bu çok ilginç bir nokta. İstenilen hedef, e, ulaşılmak istenen hedef bu değildi.
Şimdi bakıyorsunuz Donald Trump'ın bu döneminde dört yıl önceki İran da yok. dört yıl önceki bölge de yok. Şu anda çok daha e, mücadele alanları ve zorluk barındıran bir bölge var ve artık Tahran, Tel Aviv birbirine doğrudan sert güçle müdahil oluyor. Dolayısıyla Washington'ın aslında en büyük sorunu bu noktada e, bu karşılaşma olacak gibi görünüyor. Çünkü bir şekilde Suriye, Irak, Yemen, Lübnan, hani bunlarla alakalı olarak daha umut vaat edici bir takım diplomatik baskılar ve eylemler uygulanabilir ve İsrail bir şekilde e, bir parça tansiyon düşürülmesi için e, İsrail'e yönelik bir politika uygulanabilir. Fakat Tahran, Tel Aviv o başka bir e, gerçeklik. Şimdi o noktada da Donald Trump'ın e, önerdiği kabinedeki isimler Tahran'a yönelik çok şahin isimler. İran'a yönelik söylemleri çok sert olan isimler. Peki bu isimler göreve gelirse, şimdi o noktada da e, senatörlük ya da siyasi dönemleriyle iş başına geldikleri dönemlerinin belki birebir aynı olmasını beklememek gerekir ama bize fikirleri açısından bir e, ipucu verir. Trump'ın ilk dört yılı da bize bir ipucu veriyor. Çünkü dört yıl önceydi sadece. Şu anda çok büyük bir değişim yoktur Trump'ın zihninde. Fakat jeopolitik riskler değişti, bölge değişti, İran gücü anlamında değişti ve Tahran-Tel Aviv karşılaşması e, çok büyük riskleri içeren bir karşılaşmaydı. Çok yüksek teknoloji ürünleriyle birbirlerine saldırdıkları bir noktaydı. Özellikle Tahran'ın Tel Aviv'e saldırısında bunu söyleyebiliriz. Şimdi o noktada Donald Trump'ın en öncelikli konularından bir tanesi tabii ki İran ve İran-İsrail karşılaşması olacaktır. Fakat Donald Trump e, yine ilk dönemindeki gibi İran'a bir baskı uygulamayı mı tercih edecek, yoksa diplomatik bir başarıyla taçlandırmak için e, bu tansiyonu düşürme yoluna mı gidecek? İşte o belirleyici olacak.
Tüm bunlar Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor diyen Doktor Cane, İsrail'in bir şekilde durdurulması gerektiğini ifade etti.
Kesinlikle do, yani bölgedeki savaşlar, jeopolitik riskler ki bu jeopolitik riskler artık söylemin çok ötesinde gözle görülür hale gelmiş durumda. Yani burada sadece şunu kastetmiyorum. Ee, Türk topraklarına çok yakın bölgelerin de İsrail tarafından bombalandığını kastetmiyorum. Ee, bölgedeki e, savaş riski bütün bir iki bin yirmi dört boyunca kademeli olarak tırmandı ve biz nihayetinde hipersonik füzelerin kullanıldığı karşılaşmaları gördük. Yine toplu insan göçlerini görüyoruz. Yine sivil katliamların İsrail tarafından hiç durmaksızın devam ettiğini görüyoruz. Şimdi bunların hepsi çok boyutuyla Türkiye'yi de ilgilendiren konular. Türkiye bölgesel bir güç olarak Coğrafyada hem diplomatik anlamda hem uluslararası örgütler seviyesinde özellikle Gazze ve Filistin'le ilgili konularda başı çeken ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla şu anda bütün bu riskler çerçevesinde bu risklerin daha büyük savaşlara dönüşme ihtimali, daha büyük insani kıyımların gerçekleşme ihtimalinde e, piyasaların, enerji taşımacılığının, bölgedeki silahlanmanın, ki bence en önemli nokta bu çünkü bölge yüksek oranda silahlanıyor. Bunların olmayacağını ya da Türkiye'yi etkilemeyeceğini söyleyemeyiz. Bunların hepsi artarak devam eden e, riskler ve Türkiye'nin de hep dikkat çektiği, Ankara'nın hep işaret ettiği riskler. Dolayısıyla İsrail bir şekilde e, durdurulmalı. Ancak bir yılı aştı. İsrail'in durdurulmadığı bir uluslararası sistem görüyoruz. Fakat A B D seçimleri geride kaldı ve dünyanın duruşu bu noktada çok önemli. Dolayısıyla bir umuttur. E, dünya kamuoylarının özellikle İsrail'e karşı duruşunun değişmesi, değişmiş olması. Dolayısıyla biz yine de bir e, İsrail'in durdurulması noktasında bir e, baskı ve eylem bekliyoruz.
Doktor Jane, İsrail'in bu savaşı Amerika Birleşik Devletleri'nin sonsuz desteğiyle yürüttüğünü vurgulayarak İslam ülkelerinin somut adımlar atması gerektiğine işaret etti.
İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Ankara o noktada bu toplantının ve zirvenin sonuç bildirgesinin çok önemli olduğunu dile getirdi. Ankara hep somut eylemler gerekliliğinden bahsediyor. Aslına bakarsanız bu söz konusu elli küsür devlet İsrail'le çok içli dışlı olan devletler değildi. Dışişleri Bakanımız da buna vurgu yapmıştı. Fakat elli küsür devletin Türkiye gibi bir irade ortaya koyduğu nokta işte o zaman bir şeylerin değişmeye başladığı nokta olur. Çünkü İsrail bu savaşı bir yılı aşkın süredir nasıl yürütüyor? Tabii ki A B D'nin sonsuz ve her boyutta desteğiyle yürütüyor. Ancak düşünün ki dünyanın dörtte birinin, İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi devletleri, dünyanın dörtte birinin İsrail'le ticareti kestiğini, silah sanayini kestiğini, diplomatik kanamaların ötesinde somut bir şey yaptığını, işte o zaman fark edecek bir noktaya gelecek. Dolayısıyla Ankara aylardır yaptığı çağrıyı tekrar etmiştir ve bu toplantı, Riyad'daki toplantının öncekilere göre de farklı olduğunu, daha güçlü bir kararlılık olduğunu belirtmiştir. Tabii umuyoruz ki bu e, pratiğe de bu şekilde yansır.